Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sizlere bir üzücü bir de normal bir haberim var arkadaşlar. Ben işten atıldım. Sebep yok. Bir anda işten atıldım ve videoyu da sildim arkadaşlar. Hem video telif hakkı diyordu hem de işten atıldım. Hani arkadaşlar Daisy World'de o ofiste çalışıyor olabilir ama ben çalmadım. Her neyse arkadaşlar, bugün kuzenimin, ay kuzenim diyorum, kardeşimin evine gidiyoruz arkadaşlar. Onun da kuzeni var. O gelmiş, kızını da getirmiş. Onlarla da oynar diye falan gidiyoruz işte. Arkadaşlar. O zaman biz hemen şimdi gidelim. Evet arkadaşlar, biz size orada açarız. Arkadaşlar biz geldik. Merhaba. Aa, merhaba canım. Mua, mua. Hoş geldiniz. Merhaba Kaan Bey. Merhaba. Merhaba küçük. Merhaba. Senin kızın oldu mu? Evet, doğum yaptık. Aa, videoyu çektin mi? Kanalımda da ben de bulamıyorum. Ya şu anda video açık bu arada. Aa, merhaba arkadaşlar. Yani videoyu çekemedim çünkü çekecek zaman bile olmadı. Yani doğum birazcık kötü ve tehlikeli oldu. Ha tamam. Benim de kuzen... Ay. Benim de arkadaşım ve kuzenim de sayılır. Arkadaşlar ben size ne demiştim ya? Unuttum. Arkadaşlar arkadaşımı da değil miydi? Ha, kuzeniydi. Bu da benim kuzenim Leyla. Onun da kızı adı Zeynep. Merhaba. Merhaba. Aa, sen hamileydin ya, hiç unuttum. Evet, erkek bir çocuğum olacak, adını Leo koyacağız. Kızım onların da kızının adı Eva. Eva mı? Aa, merhaba. Eva kaç yaşında? 8. Aa, bizim kız 7 yaşında. Sizin kız daha büyük. Merhaba. Merhaba Kaan Bey, merhaba.
Kızım, siz oynayabilirsiniz. Tamam. Gel şimdi saklambaç oynayalım. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Önüm arkam sağım solum sobe saklanmaya ne be? Acaba nereye saklandın? Şuralara da bir bakalım. Her yere saklanabilir. Ne oldu kızım? Şeyi arıyorum. Nerede ya? Kesin üst kattadır ama ilk önce bir şuraya da bakayım. Sobe. Ya hayır. Ya neden sobeledin? <laughs> Şimdi yine mi ben sayıyorum? Evet, başka kim sayacak? Tamam. 1, 2, 3, 4. Hadi otursana. Tamam. Kaan Bey, siz de oturabilirsiniz. Tamam, ben de şöyle geçeyim o zaman. Ne yapıyorsunuz bakalım? Çocuklar nasıl? Vallahi eve gayet iyi. Ne oldu ya? Tuvalet nerede? Üst katta çıkabilirsin. Evet, şurada üst katta. Tamam peki. Arkadaşlar ya. Birazcık midem kötü. Ha, tuvalet burası. Arkadaşlar.
Çok kötüyüm. Suyum geldi. Anne, baba. Annem bağırıyor. Ne oldu? Ne oldu? Suyum geldi. Aa! Anne! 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 Aa! Ablamın suyu geldi, ambulans! Ne? Mia! Ambulans arayın! Ne oldu? Suyu geldi. Ne? Hayır! Ambulans ara, bir şeyler yap, tamam. Telefon nerede? Hemen acilen çıkmalıyız. Anne! Anne! Hemen onu bebek yerine götürmeliyiz. Şuradan hamile kıyafeti verin hemen. Anne. Anne. Hemen acil. Ay alttaymış. Doğum yeri alttaymış, hemen girin.
Hemen çabuk. Doktorlar hemen. Ne oldu? Hemen acilen hasta doğum yapacak. Hemen. Ben de şuradan bakayım. Hemen doğum yapmamız lazım. Kadın tehlikede olabilir. Anne. Anne lütfen içeri girmemize izin verin. Tam maalesef giremezsiniz. Anne. Tamam kızım ağlama. Lütfen, lütfen içeri girebilir miyiz? Lütfen. <laughs> Babaannem iyi olsun. Tamam kızım tamam. Lütfen içeri girebilir miyiz? İçeri şu anda giremezsiniz. Ya ama lütfen. Hayır beyefendi lütfen şu anda çekilin. Hemen acilen kadın şu anda kötüye gidiyor. Hemen iyi mi? Bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Kadın ölecek. Acilen bir şeyler yapmamız lazım. Tamam peki. İğne. Tamam. İğne yaptım. Hadi hemen çıkartmamız lazım bebeği. Tamam peki. Ben şuradan kalple ilgileneceğim. Tamam. Hemen acilen çıkartmamız gerekiyor. Çıkıyor. I, I, I. Bebek çıktı. Aa, çıktı mı? Evet. Çok güzel bir erkek çocuk. Ben hemen babalarına götürmem lazım. Ama kadın iyi ama yine de bir tane daha iğne yapmamız gerekiyor. Ne olur ne olmaz diye. Hı?
Aa, baba. Bu bizim mi? Evet, çok güzel bir erkek çocuğumuz oldu. Baba. Çok tatlı. Kızım bak, senin kardeşin. Aa, aa, niye ağlıyor? Tamam, yalnız şimdi bizim bir şey getirmemiz lazım. Çünkü bebeği o şeye koyacağız ve annesinin yanına götüreceğiz. Şimdi annesi de zaten uyanmak üzeredir. Evet, iğneyi yaptık. Ama hala uyanmadı. Hey doktor hanım, ne oldu? İğne yaptık ama uyanmadı. Zaten uyanması uzun sürer. Hey, bebek için bunu getirdim. Tamam peki. Bebeği şimdilik onun içine koyalım. Annesi olmadığı için böyle ağlıyor. Şimdi zaten annesini de hemen sedyeyi alacağız ve buradaki bir tane odaya, bu odaya götüreceğiz. Hemen de o zaman şöyle çekileyim. Arkadaşlar uyanmadı gibi kabul etseniz. İyi. Evet, çıkarttık. Anne, iyi mi o? Evet, çok iyi. Şimdi onu buraya getireceğiz. Birkaç dakika sonra uyanır. Bebeği de yanına götürelim. Siz de gelebilirsiniz Kaan Bey. Peki. Çok teşekkür ederiz. Zaten bu da tehlikeliydi. Eskiden yine tehlikeli bir doğum yapmıştı. Evet, hem de bundan daha tehlikeli olmuştu. Kim yapmıştı? Farklı bir kadın. Farklı bir kadın mı? Nasıl bir kadındı? Saçları beyaz gibi böyle gözlük takan. Kadın mı erkek mi bilmiyorum ama öyle birisiydi. Bir dakika.
Gelsin sen. Ne oldu? Beyefendi bu mu? Aa evet. Aa siz Kaan Bey misiniz? Ben Mia Hanım'ı görünce tanıyamadım. Nasıl tanıyamadınız? Saçları sarıydı ya. Hani önünden birazcık tanıdık geldi ama uzun zaman olduğu için tanıyamadım. Evet, onların doğumunu ben yapmıştım. Bayağı kötüydü. Bundan daha tehlikeliydi. Öyle mi? Evet. Ama şimdi doğumu ben yaptım. Ana doktor siz misiniz? Evet, birazcık yaşlandığı için ana doktor artık benim. Evet. Her neyse ben işime gidiyorum. Birazdan uyanır zaten. Tamam peki. Mia. Kaan. Ne oldu? Bak. Kim var? Benim bebeğim mi? Aa, bir dakika azıcık ayağa kalksam. Çok tatlı. Çok güzel bir erkek çocuğumuz oldu Mia. Evet. Anne, onun adı ne olacak? Leo olsun. Tamam, Eva ve Leo. Çok güzel isim. Tamamdır. Bize şimdi sizleri rahat bırakalım. Arkadaşlar artık benim bir çocuğum oldu. Görüyorsunuz da zaten. Her biz size birkaç saat sonra açalım. Mia Hanım, artık siz taburcu olabilirsiniz, öyle mi? Evet ama bu kıyafete, çünkü buraya yani bir kıyafette gelmediniz. Evet doğru. Arkadaşlar ya çünkü o hamile kıyafetiydi, her neyse. Evet, o yüzden bu kıyafetle gideceğim. Bu arada arkadaşlar ben direkt eve gidince dinleneceğim. Yani hiç şeyin. Ay kardeşim de benim ya arkadaşlar. Şimdi aklıma geldi.
Arkadaşlar kardeşim maalesef yanına gidemeyeceğim. Bu arada ikinci adı Zümra arkadaşlar. Zümra'nın yanına gidemeyeceğim. Onları artık telefonla arayıp bildireceğiz ya da tabletten arayıp. Çünkü arkadaşlar benim evde gerçekten dinlenmem lazım. Evet Mia, bu yüzden yani gidemezsin. Evet. Her neyse arkadaşlar, bakar mısınız? Çok tatlı. Yine mobilyalar sileceğiz ve alışveriş yaparken de sizlere çekeceğim. Bir sürü kıyafet olacak. Oley. Anne bana da versene. Ya bu çok tatlı. Aa anne bak, babamın saç rengine benzeyen şekilde. Evet. Çok tatlı. Hadi biz artık gidiyoruz arkadaşlar eve. Bu arada arkadaşlar şimdi kanalımızın artık sonuna bir gelelim. Çünkü evde ben dinleneceğim. Yani video çekmeyeceğim. O yüzden şimdiden burada kapatayım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bu arada arkadaşlar haberimiz olmadan oldu. Ben bugün olacağını bilmiyordum yani. O kadar hemen bir yıl geçti mi? Galiba geçti. Her neyse görüşürüz arkadaşlar.